Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugünkü haberimiz bankalardan geliyor. Hiç fazla vaktinizi almadan başlığımız şöyle değerli izleyiciler. Bankada parası olanlar dikkat. Bunu yapmayın, 10 yıla kadar hapis cezası var. Net, hemen kısaca söyleyebilirim değerli izleyiciler. Sahtekarların aklına her şey geliyor. Bizi kandırabilmeleri için, kandırmaları için her oyunu oynuyorlar ve bakın neler oluyor, neler bitiyor. Aman aman siz de oyunlarına gelmeyin. Onun için bu haberi lütfen sonuna kadar izlerseniz, bütün bilgileri alırsanız tabii ki iyi olur. Haberimi de beğenirseniz, bana bir like verirseniz, tabii ki abone olarak da bana destek olursanız sevinirim, gurur duyarım. Bilmeyenler için tekrar söylüyorum, abone olmak ücretsizdir. Şimdi fazla vaktinizi almadan hemen habere geçmek istiyorum. Kolay yoldan para kazanma düşüncesiyle banka hesaplarını kiralayan ve dolandırıcıların tuzağına düşen kişiler 10 yıla kadar hapis cezasını da içine alan ciddi yaptırımlarla karşı karşıya kalabiliyor. Halka arza gireceğiz, kripto para ticareti yapacağız gibi bahanelere ve kolay kazanç vaadine inanarak banka hesaplarını kiralayan kişilerin hesapları dolandırıcılık, kara para aklama ve yasa dışı bahis gibi suçlarda kullanabiliyor. Banka hesabı üzerinden işlenen suçlarda hesap sahipleri de sorumlu tutuluyor. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan avukat Çağrı Ayboğa, ek gelir elde etmek amacıyla banka hesaplarını kiralayan ve mağdur olan kişilerle son dönemde daha sık karşılaştıklarını anlattı. Ayboğa, kişilerin birçok hesaptan hissenin halka arzına gireceğiz, sana da kar payı veririz veya hesabımız bloke olduğu için sizin hesabınızı kullanmamız gerek gibi bahanelerle 2-3 bin lira karşılığında hesaplarını kiralamaya ikna edildiğini söyledi. Önce kişilerin güvenini tabii ki kazanıyorlar ve nasıl kazanıyorlar değerli izleyiciler? Bakın 2-3 bin lira veriyor bir hesap başına ve bakın bazıları kaç hesap kiraya vermiş, hesabını kiralamış. Banka bilgilerini paylaşmanın doğrudan suç olmadığını, ancak bu hesaplar üzerinden işlenen suçlarda hesap sahiplerinin de sorumlu tutulduğunu ifade eden Ayboğa, kiralanan hesapların kara para aklama, yasa dışı bahis, dolandırıcılık ve terör finansmanında kullanabildiğine dikkati çekti.
Kiraladıkları banka hesaplarını suç işlemek için kullanan kişilerin önce paraya ihtiyacı olan kişilerle iletişim kurarak güven kazandığını, tabii ki paraya ihtiyacı olan mağdur kalmış insanları arıyorlar. Sadece borsa işlemi, kripto para ticareti yapacağız, sana karşılığında aylık ödeme yapalım gibi söylemlerle hareket ettiğini aktaran Ayboğa şöyle devam etti. Kişiler kendi banka hesabının mobil bankacılık kullanım yetkilerini bir başka numaraya ve bir başka şahse devrediyor. Bu numaralarda genelde bizim patates hat diyorlarmış. Dediğimiz kime ait olduğu belli olmayan hatlar olabildiği gibi kendi üzerine bir hat çıkarmak suretiyle de bu yapılabiliyor. Hesabı kiralayan kişiler burada birçok farklı suçlar işleyebiliyorlar ve hiçbir şekilde kendi izleri, kendi kimlikleri burada geçmiyor. Dolayısıyla işlenen suçlardan doğrudan cezalandırılacak kişi hesabını kiralayan oluyor. Yani hesabını sen kiraladıysan bir seni biliyorlar. 10 hesabını 10 farklı kişiye kiralayanlar var. Gözünü seveyim değerli seyirciler, bu para işte bakın, bakın, bakın. Sonra ben düşündüğümü söylerim. Bazı kişilerin başımıza bir şey gelmez düşüncesiyle her bankadan hesap açıp bunları kiraladığını belirten Ayboğa, 10 hesabını 10 farklı kişiye kiralayan aylık 2-3 bin lira ödeme aldığında ortalama ayda 20-30 bin lira kazanç sağlayacağını düşünen kişiler var. Tabii 20-30 bin lira ayda yan gelir, iyi para. Onun için işte kandırıyorlar. Maalesef olayın ciddiyetini savcılıktan kendilerine celp geldiğinde anlıyorlar diye konuştu. O zaman işte anlaşılıyor Anya ile Konya. Dolandırıcıların kiraladıkları hesapları nasıl kullandığına da değinen Ayboğa, örneğin dijital alışveriş platformuna kendilerine ait olmayan bir aracı, bilgisayarı, sandalyeyi olduğundan çok daha uygun fiyata koyarak kişilerin ulaşmasını bekliyorlar. 20 bin liralık bir ürün için 2-3 bin lira civarında kapora alıyorlar. Bunu da kripto para hesaplarına yabancı borsalara aktarıp parayı buradan temizliyorlar. Bu para kendi ceplerine kalıyor dedi. Aslında ne araç var, ne bilgisayar var, ne sandalye var, ne masa var, ne bir şey var.
Hesabını kiralayan ayakkabı boyacısı 180 yıla kadar hapis cezasıyla yargılandı. Zavallı ayakkabı boyacısını kandırmışlar değerli izleyiciler. Ve bakın nasıl olmuş, hemen detaylara geliyorum. Ayboğa ayakkabı boyacısı bir müvekkilinin de banka hesabı kiralama tuzağına düştüğüne işaret ederek şunları kaydetti. Bize müracaat eden ayakkabı boyacısı kendisine bir arkadaşı vasıtasıyla yaklaşan kişilerce çok ciddi ticaretler yapıyoruz. Vergi borcumuzdan dolayı hesaplarımızı kullanamıyoruz. Senin hesabına sadece yapmış olduğumuz ticaretin parasını alacağız. Vergisini yine kesip ödeyeceğiz. Tertemiz şekilde bunu ilerleteceğiz. Sen hiçbir sıkıntı yaşayamayacaksın denilerek dolandırılıyor. Tabii ki cebine bir miktar para gireceğini için heyecanlanıyor. Bir anlaşma sağlanıyor. Ayakkabı boyacısı müvekkilim iki hesabını kiralayarak 7.000 lira kazandı ancak dolandırıcılık suçlarından 18 dosyası oluştu ve 180 yıla kadar hapis cezasıyla yargılandı. Çünkü bu tarz nitelikli dolandırıcılık suçlarında kaç dosyan varsa o kadar ceza alırsın. Değerli izleyiciler, zavallı ayakkabı boyacısı bakın bir heyecan yaratıyor orada. Her ay para alacağım diye 7.000 lira para alıyor. 7.000 liranın karşılığında 10 çeşit dosya açılmış, yani 180 yıla kadar hapis. Müvekkilinin tutuklandığını, dolandırıcı çeteyi ortaya çıkarmak için ciddi çalışma yürütüldüğünü, ancak bu şekilde kişinin suçsuzluğunun ispatlandığını dile getiren Ayboğa, müvekkilimiz o şekilde tahliye olabildi ama maalesef oldukça uzun süre tutuklu kaldı. Değerli izleyiciler, yani kim suçsuz yere içeride yatar? Kim suçsuz yere? Çok daha ciddi ceza da alabilirdi ifadelerini kullandı. Belki de şansı olmasaydı hiç cezaevinden çıkamazdı. Ayboğa, IBAN'larını kiralayan kişiler kiralayan kişinin yapmış olduğu fiillere göre çok farklı suçlardan yargılanabilir. Kiralanan banka hesapları yasa dışı bahse aracılık için kullanıldığında 3 yıldan 5 yıla kadar, nitelikli dolandırıcılık için kullanıldığında ise 3 yıldan 10 yıla kadar hapis cezası bulunuyor bilgisini paylaştı. Değerli izleyiciler, duydunuz. Bankada hesabınız var. Size sarı çizmeli Mehmet Ağa geliyor, diyor ki sen bu hesabın Detaylarını bana ver, şifrelerini ver, şöyle ver, bunu ver. Biz bu hesabı 2 ay kullanacağız. Bir mühim işimiz var. Kendi hesabımızdan yapamıyoruz. Sana sonunda şu kadar para vereceğiz. Sana temiz para kalacak. Vergisini vergisini biz ödeyeceğiz. Senin kafan ağarmayacak. Diyor ki iki hesabına attım 7000 TL biraz evvelki gibi. Adam zaten mağdur kalmış. Ay sonunu zor getiriyor. Parası yetmiyor zavallının. Değerli izleyiciler, kanmayalım. Kanmayalım. Bu sahtekarların oyunlarına artık gelmeyelim. İnşallah haberimi beğenmişsinizdir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. En sonunda ne diyorum? Sağlık, sağlık, en mühimi sağlıklı kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.